Siparişimizi bekliyoruz şimdi.
Heh.
Siparişimizi bekliyoruz.
Utku bir ağzını aç bakayım.
Bunlar hamburgerlerini yediler.
O nasıl ağız açma? Bek alttan aç ağzını. Ay bu ne?
Harbis'ten. Usta dönercideyiz.
Otu açarak gösterme.
Evet, duygularınızı alalım. Ömer Beyciğimiz.
O değil sen. Kaçma.
Çocuklara hamburger ısmarlamak için geldik. Karnımız pek aç değildi. Ama yine de yiyelim dedik.
Bize ellerin çok kocaman.
Siparişi bekliyoruz.
Kocaman elleri. Zamanında hiçbir şey yok. O zaman yalan söylüyor.
Tüyler ne güzel, tertemiz. Çok tatlısın sen.
Utku senin burnun var zamanda.
Nereye gitti?
Senin de kulağın var. Hem de içinde şey var.
Yemek aramalara. O peçetedir o.
Kedi var orada. Kedi var. Kedi neden var?
Siparişimiz geldi 25 dakika sonra. Ama tereyağı falan yok. Full salça batırmışlar.
Ay.
Plastik çatalla batması zor.
Hala beyaz.
Açız diye yiyoruz.
Ay sen yiyeceksin. Küçük bir şey yok mu ya? Yok.
Kızım çatalın ucunu bu taraftan tutar mısın? Video çekiyorum. Hiç tereyağı denen bir şey yok.
Hala beyaz kalıyor.
Salçalı su. Yağın görüntüsü yok.
Domates bir tane, biber bir tane. Göstermelik vermişler. Bir parça da yoğurt. 350 liralık menü.
15. 17 15'te 37 geçe.
Rampa
Yorumlarını alalım.
Tamamen açık.
Sınıfta kaldı.
10 üzerinden kaç? Dur kızım.
10 üzerinden yani ne vereyim? Sadece et döner beğendim yani. 10 üzerinden 3.
Ekmeği sert zaten.
Ekmeği çok sert. Çatal plastik.
Tereyağı da koymamışlar.
Kırılacak. Tereyağı da yok. Çok az bir yoğurt. Bir ince bir dilim domates. Küçük bir parça biber. 350 lira kola sıcacık. 350 lira menüye göre sınıfta kaldı.
Bence çok güzel. Neden sınıfta kaldı?
Evet. Arabayı ilk bulan kaybeder.
Ama sen bul arabayı.
Ben kaybettim. Arkamdan ağlar, arkamdan ağlar, seni yaralar.
Arkamdan al.
Yankı yapıyor baksana. Bu.